Evet, artık her şey hazır ve ilk düdükle birlikte zorlu karşılaşma başlıyor. Ereğlispor atağını izliyoruz. En geride topla buluşan oyuncu o bölgede vuruşunu gerçekleştirdi ve topu ağlara gönderiyor. Sinan kafasıyla indirdi. Mahmut ceza sahası içerisinde Mahmut çıkardı topu. Şimdi bir şut. Güzel bir plase mi dışarıya? Bir kez daha gole çok yaklaştı. Ereğlispor dakika sekiz. En geride Sergen. Elini kaldırıyor. Savunmasına çıktı gitti. Şimdi orta geldi içeriye doğru. Kafa vuruşuna geldi. Az farkla dışarıya. Mustafa Baştin. Sefa geldi topun üzerine, arka direkte Sergen kafa vuruşunu gerçekleştirdi dışarıya. Gruptaki diğer maçların skorları bu şekildeydi. Devam ediyor karşılaşmalar. Şimdi Mahmut. Mahmut Turan onu rahatsız ediyor. Mahmut şutunu gönderdi. Az farklı dışarıya. Dakika otuz sekiz. Net bir pozisyondan faydalanamıyor Ereğlispor. Sefa. Sefa geldi topun başına. Direkten top ağlara gidiyor. Uzatma dakikalarında kırk beşte beraberlik golünü yakalıyor Meram Kara Kartallar. Frikikten çok güzel bir gole imza attı Sefa. Önce direk, sonra da fileyi gördü top. Maçta bir birlik eşitlik var. Ve ikinci yarıdaki ilk düdük de böylelikle gelmiş oldu bu arada. Sinan onu düşündü. Sinan çekti topu Sinan. Şimdi ortaya gönderdi içeri. Arka direkte vuruş. Yatarak bir vuruş oldu bu, pek istediği vuruşu yapabildiğini düşünmüyorum o noktada. Dakika elli yedi. Şimdi kaptırılan top Volkan tek topta şimdi takım arkadaşı Mustafa'yı topla buluşturdu. üçe iki geldi Meram Kara Kartallar. Şimdi Plus Sefa bıraktı Ammar. Ammar şutunu gönderdi dışarıya. Bir anda kontratakta buldu kendisini Meram Kara Kartallar.
Orta içeriye doğru Sergen bıraktı Sinan. Sinan bastı topa çekti Sinan. Sinan ceza sahası içerisinde Sinan. Sinan şutunu çekti ve top ağlara gidiyor. Son dakikalarda skoru iki bire getiriyor Ereğlispor. Sinan biter.
Alo.
Bu maç burada biter dedi adeta Sinan.
Bir dakika kızım, bir dakika. Ortalık karıştı. Bir dakika, bir dakika.
Protokol tribününe kadar geldi. Gol sevincini paylaşıyor yöneticileriyle. Sinan biter. Gol sevinci yaşayan bütün oyuncular şimdi saha içerisinde koşarak gitti. Santra için düdük geliyor. Kara Kartallar golün santrasını gerçekleştiriyor şu anda. Siyah beyazlar hızlı bir şekilde atağa çıktı. Sol kanatta topla buluşan oyuncu İsmail. Mustafa Baştin. Orta sahanın içerisinde Ereğli bir oyuncu yerdeydi. Şimdi de son düdük geliyor. Oynanmamış kabul edilen on saniyelik zaman dilimi de oynandı. Karşılaşmanın skoru Ereğlispor iki, Meram Kara Kartallar bir.